Az kaldı abla, sık dişini. Böyle yayılıp rahat rahat uyuyabileceğimiz bir eve çıkacağız. Annemi de kurtaracağım. O adamın parasına mahkum kalmayacak.
Emre deli deli konuşma, nasıl yapacaksın onu?
Çok çalışacağım abla. Böyle rahat rahat dolaşabileceğimiz bir bahçe düşün. Böyle buradaki gibi her kafamızı dışarı çıkardığımızda hesap soracak birileri de olmayacak.
Hayali bile güzel.
Hayal değil abla. Bak gör, gerçek olacak.
İnşallah. Hadi geç yerine. İyi geceler. İyi geceler. Teşekkür ederim ama benim için endişelenme artık.
Ah Zeynep. Nasıl endişelenmeyeyim? Hı? Neden böyle oluyor? Neden birbirimizi çok severken hala ayrıyız? Neden? Neden?